Dur dur. Evet evet evet. Tamam arkadaşlar. Çok zor oldu vallahi kepçelemek bunu. Eh be. Mübarek yağlanmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Abi tek kolla da kalkmıyor ki ya.
Sofi şey yap, dur ben tutayım. Sen yine karışmasın şey.
Hemen burada alalım kanka. Nasıl öyle değil mi?
Hadi bakalım. Hadi bakalım rastgele.
Evet arkadaşlar. 3'te 2. Bir tane kaçırdık. Gördüğünüz gibi maşallah. Arkadaşlar 2 kilo var. Abartısız diyorum. Oo. Şöyle yapalım.
Nasıl yemleri iyi mi, atayım mı?
Evet, yemler güzel duruyor. Arkadaşlar şöyle ne bir poz vereyim. Gördüğünüz gibi 2 kilo var. Hey yavrum be. Kuzu mübarek kuzu. Nasıl yağlanmış değil mi Ahmet?
Evet, çok güzel maşallah.
Ay, ay. Kaçamazsın.
Al Sofi. Yağlanmış maşallah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuzumuzu aldık. 3'te 2, bir tane de az önce almıştık. Yani şimdi size bir şey göstereceğim. Belki inanmayacaksınız. Yine çay içiyorduk. Yani bunlar bize çay içtirmiyorlar abi. Kısım o kadar uzağa atmıyoruz. Ahmet barajın karşı tarafına kadar sıyırdı oltayı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuzumuz burada. Evet, GoPro'da çeksin baştan sona. Durum bu arkadaşlar. Balığımızı aldık. Avımız bitti. Bu şekilde. Kesinlikle çöpte bırakmıyoruz arkamızda yani. Çöpümüzü de toplarız giderken. Gördüğünüz gibi maşallah bir tane 2 kilo var şöyle ne. Bir tane de 1 kilo ayarında var.
Herkes Allah'a emanet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diyeceklerim bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.